Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün A yüz bir marketlere gelen aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Burada desenli ve yazılı cam kupalar var. Üzerlerinde farklı yazılar yazıyor. Fiyatları on iki buçuk lira. Burada ikili kapaklı cam kase var. Küçük boy kırk dört lira doksan kuruş. Yine renkli kupalar var. yirmi dört doksan. Ve Paşabahçe'nin ikili kulplu bardakları var. otuz dört lira doksan kuruş. Şöyle demir saplı olanları da var. Burada hem ananaslı hem kaktüslü plastik pipetli bardaklar var. Şu şekilde kaşıklı baharatlıklar var. Burası o kadar karışık ki hem ürünler hem fiyatlar. Gördüğüm kadarını size söylemeye çalışacağım. Limon sıkacağı var. Ve Paşabahçe'nin bu şekilde bir kasesi var. Şöyle büyüklüğü. Fiyatı elli dokuz lira doksan kuruşmuş ve burada Paşabahçe'nin altılı kasesi var. Çerezlik olarak kullanılabilir bu şekilde. Bunun fiyatı da altmış lira. Şöyle süzgeçler var. İkili. Farklı renkleri de var. Fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş. Bu şekilde buharda haşlama aparatı var. Şöyle resimde göründüğü gibi buharda haşlayabiliyormuşuz. Fiyatı da otuz dört lira doksan kuruş. Şöyle dörtlü meyve bıçağı seti var. Fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruş. Bu şekilde olanları da var. Bunlar altılı ama onlardan daha küçük. Şöyle plastik sürahiler var. Fiyatı otuz dört lira doksan kuruş. Böyle renkleri de var. Bu da kahvaltı tabağı. Bunu geçen videomda göstermiştim. Şöyle manuel doğrayıcı var. Bu şekilde iki bıçaklı sanırım. Fiyatı seksen dokuz lira doksan kuruş. Şöyle plastik çerezlikler var. Dörtlü on dokuz lira doksan kuruş. Ve yine plastik mataralar var.
Fiyatları on dokuz lira doksan kuruş. Kapaklı borcam var yetmiş dört doksan ve cam saklama kapları on dört lira doksan kuruş. Bu şekilde kupalar da var. Siyah, kırmızı, mavi. Bunların fiyatları da yirmi dokuz lira doksan kuruş. Şöyle cam kupalarda indirim var. yirmi iki lira elli kuruş. Bunlar da on dört lira doksan kuruşa düşmüş. Hem çöp kovası olabilir hem de sepet olarak kullanılabilir. Bunun fiyatı da otuz dokuz doksana düşmüş. Metal ekmeklik olarak kullanılabilir. Ve şöyle bir pirinç süzgeci de var. Bu şekilde plastik kaseler fiyatları beş lira. Ayrıca bu şekilde kaşıklı baharatlıklar da var. Az önce uzun olanlarını göstermiştim. Bunlar daha küçük ve geniş. Bu şekilde su bardakları da var. Fiyatı on doksan sanırım. Güzel bir fiyat bence. Evet, bu A yüz bir'de yeni ürünler bu kadardı. Maalesef ürünler çok karışık ve yeni aktüel ürünlerin hepsi olmadığı için videomu burada bitirmek istiyorum. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.